Merhaba anneler ve eğitici adayları. Şimdiki yapılabilecek e, hamilelik döneminde hareket, pilates hareketleri geçiyoruz. Bantlar kullanacağız. Bacaklar çalıştıracağız. Bacak hareketleri yapacağız. Yine de yastık, küçük yastık kullanabilirsiniz destek olması için. Bantlar elinde, sağ bacak bantın içinde. Yavaş yavaş yana doğru bacak açıyoruz, nefes veriyoruz. Açıyoruz, nefes veriyoruz. Açtık, nefes veriyoruz. Açtık, nefes veriyoruz. Açtık, nefes veriyoruz. Bu hareket sekiz defa yapabilirsiniz. iki set. Ve daire çiziyoruz. Daire çiziyoruz. Daire. sekiz defa yapıyoruz. Tam tersine sekiz defa yapıyoruz. sekiz defa. Ve diz büküyoruz, hafif ittiriyoruz, hafif ittiriyoruz. Çok zorlanmadan, karın kasları kasmadan tamamen bacak çalışacak. Eğer hissediyorsunuz karın kasları kasılıyor, bantlar daha gevşek tutabilirsiniz. Hafif, hafif ittiriyoruz. Evet. Ve devam ediyoruz. Bacak yere indirdik. Arkaya doğru hafif kolları çekiyoruz. Eğiliyoruz, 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 eğiliyoruz. Aynı şekilde sol bacakta yapıyoruz. Teşekkür ederim.